Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir kripto piyasası analizi yapacağız. Zaten her hafta kripto piyasası analizi yapıyorum. Geçtiğimiz haftada bir video yayınlamıştım. Bugün de o videoda konuştuklarımızı teyit edeceğiz. Aynı zamanda bundan sonraki haftada neler yaşayabileceğimizi sizinle beraber analiz etmeye çalışacağız. Tabii ki anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen anlattıklarım kendi fikir ve görüşlerimdir. Siz de başkalarının fikirlerine göre hareket etmeyip kendi araştırmanızı yaparak hareket ederseniz daha doğru olacaktır. Bu uyarımızı da videonun başında yapmış olalım. Şu anda Bitcoin'in fiyatı 82.500 dolar seviyelerinde, ufak ufak şu anki saatlerde geri çekilmeler söz konusu. Yarın pazartesi çok önemli bir gün. Pazartesiye güzel açılırsak daha güzel bir hafta yaşayacağımızı düşünüyorum. Umarım ki böyle olur. Geçtiğimiz haftaya kıyasla baktığımızda aslında biz beklenmedik bölge olan 82.000'in altına düştük. 76'ya kadar bir geri çekilme söz konusu oldu. Ama bunun toplanması hızlı bir şekilde geldi ve şu anda 82.000 üstündeyiz. Bu bizim için önemli bir nokta. Bu bölgenin aşağısında çok fazla durmamamız gerekiyor. Eğer durarsak sert hareketler gelme ihtimalleri söz konusu olabilir. Bu anlamda Bitcoin çok kritik noktalarda diyebiliriz. Yarın çok önemli, pazartesi günkü hareketler bizim yönümüzü tayin edebilir. Bunu söyleyebilirim. Bitcoin'i zaten genel grafikte analiz edeceğiz. Ondan önce isterseniz bir Ethereum'a bakalım. Ethereum'da şu anda 1800 dolar seviyelerindeyiz ve burada da geri çekilmeler söz konusu. Yani her zaman söylediğimiz nokta olan 1800 dolar seviyelerinin altına tam anlamıyla bir kapanış görmedik. Şöyle 4 saatte baktığımızda gördüğünüz gibi burada bir destek bölgesinin olduğunu görebiliyorsunuz. Bu bölgenin altına kırılımlar dediğim gibi yarın itibariyle gelirse sıkıntılı pozisyonlara düşebiliriz. Ama tabii ki pazartesi günü olumlu haberlerle beraber destekten tepki alıp yukarı yönlü hareketler de gerçekleştirebiliriz. Yani demek istediğim, şu anda nötr bir piyasa söz konusu. Yarın daha net bir şekilde bir yön tayin etmiş olacağız. Solana tarafına baktığımızda ise şu anda 130 dolarda bir Solana fiyatı mevcut. Şöyle günlükte göstermek istiyorum. Bayağı bir düşen trendimiz söz konusu. Tabii ki önceki yükselişlerine nazaran baktığımızda bu düşüşlerin normal olduğunu söyleyebiliriz. Destek noktamıza da baktığımızda net bir şekilde 120 dolar seviyesi destek olarak baz alınabilir. Bu da aynı şekilde çok nötr noktada. Destek bölgesine çok yakın. Bu destek bölgesinin kırılımı hareketleri olumsuz anlamda hızlandırabilir. Lütfen buna da dikkat edelim. Solana tarafında da bunu söyleyebilirim. BNB tarafına geldiğimizde ise BNB'de aksi olarak birazcık yükselişler söz konusu. 12 Mart itibariyle bir yükseliş var. %23'lük bir yükselişi Bitcoin'e de ters olarak gerçekleştirmiş. Şu anki saatlerde geri çekimler olsa da piyasayla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Yükselişin sebeplerini araştırdığımda çok net bir şekilde tek bir haber var aslında. Bu da Binance'in Abu Dhabi merkezli teknoloji şirketi MGX'ten 2 milyar dolarlık yatırım alması bu yükselişin sebebi olabilir. Ve bu da piyasamızda aslında ilk Binance'e ilk defa bir kurumsal yatırım şirketi yatırım yaptı. Ve bununla beraber de Direkt stabil coin ile ödeme yaptı. Yani herhangi bir itibari parayla değil, direkt stabil coin ile ödeme yapıldı. MGX'in de genel olarak portföyüne baktığımızda yapay zeka ve blockchain teknolojilerine aslında yatırım yaptığını görebiliyoruz. Bu anlamda fiyatı da ister istemez etkiledi. BNB tarafındaki hareketliliklerin sebebini buna yorabiliriz. Bu tarz haberler tabii ki piyasamız için çok önemli. İleride bu büyük şirketler piyasayı daha da güzel noktalara getirebilir. Kendi güçleri var çünkü sadece parasal olarak değil, medya olarak da güçleri var. Bir bölgenin kurumsal olarak bir piyasaya girmesi bile bu piyasayı hareketlendirebilir. Bu anlamda bu tarz haberler hem piyasamız için hem de çeşitli coinler için olumlu olabiliyor. Bundan sonra da umarım ki bu tarz olumlu haberler görürüz ve piyasamız olumlu yönde hareketler gerçekleştirir. İsterseniz kısaca da bir Bitcoin'in genel grafiğine bakalım. Destek ve dirençlerimizin noktalarına bakalım. Şu anda bizim zaten en önemli bölgemiz 92.500 dolar seviyesiydi. Buranın kırılımı artık geldi ve düşüşler sertleşti. 80.000'e kadar bir düşüş gördük. Burada 80.000'i destek olarak almamızdaki en büyük sebep aslında gördüğünüz gibi kapanıştı. Yani günlük kapanışın burada gelmesi ara destek olarak çalışabilir konuşuyorduk ama tabii ki çok net bir şekilde teyit yok. Bu anlamda 73.000 daha da iyi bir destek bölgesi ama gayet iyi 80.000'de tutundu. Yani ne kadar kırılım gelse de bir an önce kendini 80.000'in üstüne atabildi. Şu anda dediğim gibi pazartesi itibariyle 80.000'in altına bir kapanış gelirse bizim için daha olumsuz şeyler konuşabiliriz. 73'e kadar geri çekilmeler görebilme ihtimallerimiz söz konusu. Umarım ki 80.000'den tepki alır ve yukarı yönlü artık 92.000'in üstüne çıkabiliriz. Yani bu düşüşler sizi çok fazla yormasın arkadaşlar. Çünkü genelde piyasa olumlu olursa bu tarz düşüşler çok çok rahat bir şekilde arası kapanabilir ve yukarı yönlü hareketler hızlanabilir. Piyasada daha önce bunları da gördük. Bu anlamda bu şekilde düşsek de bir hafta bir bakarsınız 100 bine tekrardan gitmişiz Bitcoin'de ve altcoin'ler hareketlenmiş. O yüzden sabırlı olmak lazım. Portföye sahip çıkmak lazım. Bu çok önemli. Daha tabii ki risk analizlerimizi ve yatırım planlarımızı da önceden yapmamız gerekiyor. Eğer yapmadıysak bundan sonraki yatırımlarda bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde bunları söyleyebilirim. Çok fazla da lafı uzatıp aynı şeyleri konuşmak istemiyorum. Umarım ki sizin için faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bir video olduysa beğen tuşuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videodan ve canlı yayınlardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.